Merhaba arkadaşlar, Online Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle mine imator'da animasyon yapmaya devam edeceğiz. Bugün yapacağımız animasyon yürüme animasyonu. Evet, ilk önce karakterimizi alalım. Karakterimiz geldi. Şimdi ilk önce Steve'e tıkladıktan sonra body'ye tıklıyoruz. Evet, Steve'imizin vücudunu buradan yönetebiliyoruz. İlk önce Steve'imizin başladıktan sonra aynı bu şekilde başlaması için buraya gelip hepsini aynı şekilde koyuyoruz. Evet, asıl kullanacaklarımıza koyduk. Şimdi Steve'imizi sol bacağını alalım ve ileri yapalım. Evet, şimdi bükelim. Gördüğünüz gibi bacağını havaya kaldırmış. Diğer bacağını alalım. Geri yapalım ve çekelim. Evet, Steve'imiz koşuyor gibi. Ama daha kolları yapmadık. Hemen kolları da yapalım. Evet, bu kolu geri büküyoruz. Sonra diğer kol, bu ileri ve büküyoruz. Evet. Koşuyormuş bir biçimde. Evet, birazcık daha ileri geliyoruz. İleri geldikten sonra karakterimizin yaptığı bütün hareketleri ters yapıyoruz. Evet, bunu bu şekilde. Bunu bu şekilde. Bunu bu şekilde. Bunu da bu şekilde yapalım. Evet. Oldu. Steve'imiz bu sefer böyle oldu. Gördüğünüz gibi koşuyor sanki. Evet, bunu alalım. Ve Ctrl C ile bunu kopyalayalım. Kopyaladıktan sonra buraya gelip yapıştıralım. Ve bir daha yapalım bu işlemi. Şimdi aralara geleceğiz ve bu aralarda Steve'imizin ileri gitmesini sağlayalım. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ve böyle yapalım. Evet. Şimdi Steve'imizi şu şekilde şuraya gelelim. Steve'imizi şuraya görebileceğimiz bir alana koyalım. Buraya alalım. Büyütelim. Burayı kapatalım. Evet, şimdi başlatınca gördüğünüz gibi sanki koşuyordu. Evet, bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.